Burada aşağı yukarı elli beş blok var, bin yüzün üzerinde de daire var gördüğünüz kadarıyla. Fakat açılıştan bu yana buranın bazı problemleri var. Henüz giderilememiş. Biz bunu buradan bir kez daha dile getiriyoruz ki yetkilileri ikaz edelim ve bu sorunlar bir an önce gitsin. Aşağıda hemen arka tarafta böyle yedi sekiz blokta kanalizasyonla ilgili problem var. Kokular evin üst tarafına doğru geliyor. Bunun bir an önce giderilmesi gerekir. Buradan yetkililere tekrar ikaz ediyoruz. Bu koku içerisinde buradaki hemşerilerimizin yaşaması, hayatlarını devam ettirmesi çok zor. Yine yolda baktık, yollarda çatlaklar ve kaymalar var. Burada yine bir heyelan bölgesi var, bir kayma var. Kaymanın da bir an önce giderilmesi gerekir. Burası Emlak Konut tarafından yapılmış. Emlak yönetim buranın yönetimini ele almış. Aidatlar çok pahalı. altı ay içerisinde yüzde yüzün üzerinde artış olmuş. altı yüz elli T L'ye yakın aidat var. Zaten emekli kentiyiz. Emeklimizin durumu belli, işçimizin durumu belli, esnafımızın durumu belli. on bin lirayla geçinmeye çalışıyorlar. altı yüz elli liralık aidatları Karabük'te bu bölgede hemşerilerimiz nasıl ödesin? Buradaki sorunu kim giderecek? Karabük Belediyesi mi giderecek yoksa Emlak Konut Yönetimi mi giderecek? Belediyenin de Emlak Konut'un da emlak yönetiminin de üzerine düşen görevi yerine getirmesi lazım. Getirmezse belediye başkan adayımız burada, Sayın Bayram Karadağ. Hep beraber yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Safranbolu Belediyesi bizimdi. Bu sefer Karabük Belediyesi'ni de Cumhuriyet Halk Partisi olarak alacağız. Sosyal belediyeciliğin nasıl yapıldığını hep beraber göstereceğiz. Göstereceğiz mi başkanım? Göstereceğiz. Evet. Sayın Muhtarımız da aramızda sorunları ilgili yerlere iletmiş. Kendisi de yakından takip ediyor. Hep beraber el birliğiyle, birlik beraberlik içerisinde bu sorunun giderilmesini sağlamak lazım.
Bu sorun, bu sorun, bu sorun e, buraya yapıldığından beri devam ediyor.
Evet, evet.
Aşağıda bu sorun devam ediyordu. Oraya yapıldı. Buradaki terfi istasyonu oraya e, motor olarak basım yapıyor yani.
Evet.
Buradan oraya devrediyor.
Evet.
Buranın sorunu ya bu kotu sekiz metre aşağı indirmek ya Demirçek tarafına bunu bağlamak.
Ben.
Başka türlü bunun sonucu yok.
Tamam. Bakın sorunun nasıl çözüleceğini de yöreyi en iyi bilen Sayın Muhtarımız ifade etti.
Yani ama